Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bakın iki tane mutluluk gözyaşınız var arkadaşlar. Uzun yoldan size koşarak gelen bir haberiniz var. O haberi getiren de iki eli dolu geliyor arkadaşlar. Belki bu çocuk da olabilir, siz de olabilirsiniz. Size de gelen haber olabilir bakalım. Başka neler çıkacak fincanımızın içine bakalım. Arkadaşlar bakın şurada lale görüyorum ben. Tam açmış lale var bakın. Lalenin altında da bakın yüz yüze gelmişsiniz arkadaşlar. Kavuşma var bakın. Görüyor musunuz? Bir de arslan görüyorum sanki. Burada arslan da var arkadaşlar bakın. İki tane yavru arslan görüyorum. Görüşme var. Arkadaşlar bakın şöyle alınıp bakınca da bakın geyik yavrusu var arkadaşlar. Geyik yavrusunu görüyor musunuz? Bakın siz besliyorsunuz arkadaşlar. Bakın tahta ravaya oturmuşsunuz. Tahta oturmuşsunuz. Üzerinizde de bakın şemsiye var. Siz bu geyik yavrusunu besliyorsunuz ama bu geyik yavrunun arkasına gelen iki tane insan var arkadaşlar. Siz hoşlandığınız belki işiniz de olabilir arkadaşlar. Siz işinize iki insan da koşturmacalı. Yani onlar da istiyor olabilir. Sizin gibi böyle işi varsa ben de bunu yapsam diye bir şey var. Arkadaşlar bakın şurada görüyor musunuz? Yani elinizdekini yere atmışsınız. Artık yeter dediğinizi görüyorum. Bakın karşınızdaki kişi de duydum duymaz gibi duruyor. Bakın. Halbuki bir özür dilerse her şey yoluna girecekmiş arkadaşlar. Yani özür dilemesini de istemiyorsunuz. Bakın geçmişte özür diledi de yine aynı oldu diyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın böyle bakınca S harfi görüyorum arkadaşlar. S harfi var bakalım. S harfi. Bir de saat görüyorum. Saatin şeyleri var arkadaşlar. Bakın sayısı var. beş rakamı görüyorum şurada. Çok güzel bakalım. beş dört rakam var arkadaşlar. Böyle saat sayısı var sanki. S harfi görüyorum arkadaşlarım, canlarım. Bakın böyle bakınca arkadaşlar bakın kendim zor zar geçiniyorum ama elimden gelen birilerine yardım etmeye de çalışıyorum diyen birini görüyorum. İzleyen niyetine dediğim için arkadaşlar size uyabilir, uymayabilir. Bakın aynı çatının altında biri oturuyor. Bakın şu aile büyüklerden biri ayaklarını uzatmış oturuyor arkadaşlar. Şurada da iki kişi oturduğunu görüyorum. Bakın siz arkadaşlar bunları ziyaret edebilirsiniz. Bakın şurada erkek, şuradaki de kadın. Sanki gelin damatlıkla bakın. Şurada da ördek görüyorum arkadaşlar. Bakın bir bebek var. Uyuyan bir bebeği var. Burada bebeği görüyorum arkadaşlar.
Böyle bakınca da bakın şurada beyaz köpek görüyorum ben bakın. Nazlı mazlı böyle çok güzel bakın üstte de kalp var arkadaşlar. Dostluk, yani dostluktan başlayabilirsiniz, aşka doğru yürüyebilir. Şurada da iki tane bakın bu köpeği beyaz olarak görünüyor ama iki tarafta bakın yan tarafta siyah görünen iki tane keçi birbirini süzmeye çalıştığını görüyorum arkadaşlar. Yani dostluğunuzu arasını bozmaya çalışan iki inatçı, yani bu da arkadaşlarınızdan biri olabilir arkadaşlar. Bunlar keçi olarak görüyorum ben. Şurada bakın topuklu ayakkabınız var arkadaşlar. Topuklu ayakkabınıza başka biri uzanarak geliyor arkadaşlar bakın. Ayakkabı şurada var. Dikkatli ol, burada tavşanınız var bakın. İki, iki tane topuklu ayakkabı çıkmış. Bir de burada, biri de burada. Canlarım tavşanınız var bakın. Sürünerek bakın sizi kapınıza gelmeye cesaret edememiş, sürünerek biri gelebilir her an arkadaşlar. Özür dileyebilir. Bu insan çok geçmişinde yaşadığı, yaptığı hatalarını yeni yeni anlamış, yetmiş olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şöyle bakın çocuklarınızdan küskünlük, dargınlık yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada da yüzünüz çok güzel maşallah diyeyim bakın. Elinizde de bir çocuk, yanınızda çocuğu size küstüğünü görüyorum arkadaşlar. Burada da bir tane çocuk var. Bakın üç tane çocuk. Belki iki çocuğunuz var. Biri de kocanız olabilir, karınız olabilir. Aynı çocuk gibi davranma diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın biraz ağız dalaşınız var ama iyileşiyor yani. Barışacaksınız. Belki ağız dalaşı yaşadınız, barışacaksınız arkadaşlar. Ev değişimi gibi bir durum var. Bakın ikili vakitlerde bir ev değişimi yapacaksınız. Şurada emekleyen bir bebeği görüyorum arkadaşlar. Şurada bebek var bakın, emekliyor arkadaşlar. Böyle sofra hazırlamaya çalışıyorsun. Dört kişi var arkadaşlar. Dört tane kadın görüyorum. Bir tane de yatan bir kadın var arkadaşlar. Burası öyle bir ev olarak görünüyor. Hmm. Arkadaşlar biri karşımıza, karşıma çıksa şans vereceğim derken de bu sizin karşınıza karısından mı çıktı arkadaşlar? Eski karısından barışarak mı çıktı canlarım? Canınızı yandığını görüyorum. Bakın üçlü vakitlerden bu yana canımı yaktı diyorsunuz. Bakın elini yukarı kaldırmış, yanına da kalbi almış arkadaşlar. Yani eskiden ayrıldım dediği kadını hayatına aldı benim karşımda. Yani aynı renklerde kıyafetler mi giyiyor bakın. Aynı renklerde kıyafetler giyerek sizin karşınıza mı çıkıyor? Siz canınızı yakmak için, yani sizi içinize yakmak, ot yakmak için böyle yaptığı görüyorum. Ama ki bakın mutsuz arkadaşlar. Mutlu mu derseniz çok mutsuz. Bakın bu üçlü vakitlerde size dönüşü var bu insanı. Böyle giden biri varsa da size dönüşü var. Çünkü bakın e, Var mıyım yok muyum, ikisinin arasındayım diyen birini görüyorum. Bakın üçlü vakitlerde bundan size adım gelecek. Çünkü sizi unutamadığını görüyorum. Uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. Bakın uçan uçağınız var. Uçak yolculuğunuz var arkadaşlar. Belki gidene yolcu edersiniz. Böyle bir durum var canlarım. Bakın şurada da balığınız var arkadaşlar. Kısmetiniz yanınızda, siz ya, halbuki yanınıza bakmıyorsunuz arkadaşlar. İkili vakitlerde bu kısmetinizi göreceksiniz. Uzaktan aramayın diyorum. Çünkü ayağınız dibine kadar gelmiş biri var arkadaşlar. Yani siz belki onu kendinize yakıştırmıyor olabilirsiniz. Belki arkadaş olarak gördüğünüz biri açılabilir her an. Yani içindeki dertleri anlatabilir. Ya ben sana bu zamandan bu yana senden hoşlanıyordum diyebilir arkadaşlar. Böyle durum var. Bakın burada da üç vak üç rakamı görüyorum arkadaşlar. Üçlü vakitlerde bir görüşmeniz olacak. Bakın yüz yüze bir kadın bir erkek olarak görüyorum ben. Burada üçlü masa var arkadaşlar. Üç tane sandalye, iki kişi oturuyor ama bakın dörtlü vakitlerde beklediğiniz haber var. otuz dört yaşında mısınız? Böyle bakınca otuzlu yaşlarda mısınız? Bakın sıfırda çıkmış burada arkadaşlar. Ay, çabalıyorsunuz ama ayağınız altında tilki var arkadaşlar. Bakmıyorsunuz. Bakın sizin ayağınızı kaydırmaya çalışan iki erkeği görüyorum. Bu kadın da olabilir, erkek de erkek gibi sanki şurada yan yana duruyorlar. Siz de şuradasınız, dolap gibi dimdik ayaktasınız. Ne yapacak, ne edeceğiz diye düşünüyorlar bunlar. Öyle çıkmış arkadaşlar. Şöyle bakınca da S harfiye de benziyor. Bu yanda kalp var. Arkadaşlar tatil yapamadım, tatile gidemedim diyorsanız bakın en son anda bir tatile yetişiyorsunuz canlarım bakın. Deniz kenarı böyle kumsal alanda oturduğunuzu görüyorum. bir, iki, üç, dört kişisiniz arkadaşlar. Bir tane de bebek, yavru bebek var yanınızda. Böyle bir durum var arkadaşlar. İki tane böyle kamp, üç, üç, iki kamp görüyorum. İki tane böyle kamp var arkadaşlar, ev gibi. Bakın üçüncü kampı da siz yapacağınız çıkmış canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.